Arkadaşlar merhaba. Bugün karşımızda Hyundai Accent var. Çok güzel, modifiyeli bir Hyundai Accent. Size bu arabayı kısaca tanıtacağız. Öncelikle Yiğit, öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Cüneyt hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Arkadaşlar baba oğul bu arabayı birlikte modifiye etmişler. Birlikte fuarlara katılıyorlar. Kısaca size e, arabayı göstereceğim ama ondan önce bir şey söylemek istiyorum. Modifiye suç değil, yaşam tarzı. Öncelikle Yiğit, bununla ilgili senden birkaç cümle alayım.
Abi e, bu kadar abartmalarına gerek yok. Biz sadece zevkimize göre kullanıyoruz, yapıyoruz, ediyoruz. Yani bu daha başka bir şey demek istemiyorum. Karışmasınlar, etmesinler abi.
Evet, kesinlikle. Cüneyt, sen ne düşünüyorsun bununla alakalı?
Biz kimsenin karısına kızına bakmıyoruz. Biz kendi sadece arabamıza bakıyoruz. Yani milletin ne karısıyla ne kızıyla işimiz var. Modifiye suç değil, sanat bizim için. Biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. yirmi liramız olsa on liramızı arabamıza yatırıyoruz yani. Kimse bizim arabamıza ulaşmasın.
Kesinlikle biz de ölüyoruz. Modifiye suç değil, yaşam tarzı. Arkadaşlar kısaca bir arabayı göstereceğim. Sonra röportajımız devam edecek.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy. I'll put you in a grave six feet like Kenny.
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Arkadaşlar arabayı size gösterdik. Gerçekten çok güzel bir araba. Sadeliğiyle modifiyeliğin bir araya geldiği çok güzel bir araba. Öncelikle Yiğit sana döneceğim. Arabanın iki sahibi var.
Evet.
Baba oğul olmanız zaten Türkiye'de tek gibi bir şey derler ya her arabaya Türkiye'de tek. Ama bu arabanın sahipleri Türkiye'de tek. Yani babanın da seninle birlikte fuarlara gelmesi, arabayı birlikte modifiye etmeniz gerçekten çok enteresan. Ee, bence hayatımda çektiğim en değişik videolardan bir tanesi. Öncelikle sen bu babanla ilişkin bu arabanın modifiye kısmı hakkında ne düşünüyorsun?
Abi valla benim bu arabadan haberim yoktu. Babam gitti arabayı geldi. Aldı geldi Çorlu'dan.
Ne kadar oldu arabayı alalı?
Abi iki yıl oldu arabayı alalı.
İki yıl oldu.
Arabayı aldığında sadece cam filmi vardı. Onun haricinde her şey stoktu arabada. Ondan sonra babam dedi, babama dedim bu araba kimin dedim baba. Bizim. Bir inanmadım. Ondan sonra abi gittim aracıma ilk önce jant aldım. on beş inç jant taktım, Porsche jantı. Ondan sonra lastiklerimi de...
Porsche jantı taktın bu arabaya.
Evet abi, Porsche jantı taktım.
Gittin, e, özellikle istediğim bir janttı. Gittin Porsche jant taktın.
Aynen abi.
Evet.
Aynen abi. Ondan sonra lastiklerimizi aldık abi. Ondan sonra bir ufaktan bir tesisat yaptık. Bir takım seksen beş koydum. Bir takım on altı santim koydum.
Şimdi ufaktan bir tesisat diyorsun da benim gördüğüm kadarıyla yani çok ufaktan bir tesisat değil. Şöyle anlatayım yani belki modifiye camiası için ufak bir tesisat gibi gözükebilir ama gerçekten güzel bir tesisatım var.
Evet abi, teşekkürler, sağ olsun.
Ben gördüm yani arkadaşlara gösterdik, gerçekten çok güzel bir tesisatım var.
Sağ olsun abi.
Ben bayıldım yani tesisatına. Başka neler yaptın arabada?
Teşekkürler abi. Abi e, en başta o dediklerim vardı sadece. Sonra gittim far tasarımı yaptırdım. Amcam yaptı. Osman Er. Ona buradan selamlar.
Selamlar söyleyeyim. Araba far tasarımı kendin.
Aynen, amcam yaptı.
Bütün amcan yaptı far tasarımı.
Evet.
Çok muhteşem ya.
A-
Yani her şeyinde bizzat el emeği var zaten bu arabanın.
evet abi. Evet.
Gerçekten iki senede zaten bu arabayı yavaş yavaş toparladın.
Aynen abi. Evet.
Buyur, dinliyorum seni tekrardan.
Aracıma Amerikan Park koydum abi. Ondan sonra sislere çakar koydum. Sonra Flomi koydum. Yani karşılama anahtarı bastığında.
Karşılama bastığında.
Ayna altı led koydum. Yarası ayna kapağı koydum. Ondan sonra ön ek koydum. Yan marşber, arka ek. Sonra millet genel difüzör koyar abi.
Evet.
Ben gittim dördünde aktif koydum. Hepsi aktif.
Çok harika, süper.
Ses de geliyor yani bir inceden.
Ses de geliyor. Senin egzozların dördünden de ses geliyor ve duman da çıkıyor yani.
Aynen. Evet. Aynen abi.
Gördüm, onu da göstereceğim şimdi arkadaşlara.
Arabayı sıkıştırdığımda bir duman atıyor yani inceden.
Duman atıyor değil mi? Bir gaza bastığında böyle bir yolda falan böyle ara gazı verdiğinde böyle bir duman çıkıyor arabadan.
Aynen. Aynen. Rolleri çağırıyorlar abi arabayla.
<laughs> Doğrudur vallahi, harika ya.
<laughs>
Sen zaten aktif ilgileniyorsun.
Evet abi.
Fuarlara da gidiyorsun zaten.
Evet abi. İlk fuara çıktığımda Çekmeköy'de fuara çıktım babamla birlikte. Gittim. Ondan sonra Bağcılar fuarına çıktım. Ee, Legend Family'nin. Ondan sonra da nereye çıktık?
Kocaeli.
Kocaeli'ye çıktık.
Ödüller de burada zaten. Ödülleri de arkadaşlar zaten göstereceğim.
Evet, ödüller de burada abi.
Ödüller de burada gerçekten e, yavaş gitmeye başlıyorsun yavaş yavaş.
Evet abi.
Çorlu fuarına çıktı.
Aynen.
Çorlu fuarına da çıktın.
En sonunda Çorlu fuarına çıktım. Şimdi Mart'ta bir tane fuar var Çanakkale'de. Oraya da Vizyoner Garaj olarak çıkacağız. Aracımı Vizyoner Garaj yaptı tesisatını şu anda.
Öyle mi?
Evet.
Vizyoner Garaj'a teşekkür edelim o zaman.
Orada buradan selamlar Eren Dede ve Kerim abime.
Onlara da.
Eren'de de Kerem Kerim Bey.
Selamlar, selamlarımızı iletelim onlara da.
Aynen abi.
Zaten şöyle arabanın e, ben en başta anlattım yani hem modifiyenin hem sadeliğin bir araya geldiği demek istediğim şuydu. Yani bu arabayı e, yolda görse polisler çok çevirmezler.
Evet abi.
Aslında sade gibi duruyor dışarıdan.
Sade gibi.
Ama detaylara inince, yani ben kendi adıma detaylara inince neler yapıldığı, neler olduğu çok aşikar ve net.
Evet.
Yani ben şöyle bir bakıyorum, yakına geldim, ha bu araba çok güzel bak modifiyeli özel farlarım var, ayarlamış her şeyinle baştan aşağı çok değişik gözüküyor.
Evet.
Cüneyt sana soracağım. Yani baba oğul genelde ben şöyle anlatayım. Genelde babalar, aileler çocuklarının modifiye işine biraz karşı olurlar.
Karşı oldular, evet.
Genel olarak böyle bir algı var.
Karşı oldular.
Ama sizin de bir sevdanız var burada sanki.
Bizim tabii bizim çok eskiden bir sevdamız var. Biz bu arabaları yani yıllarımızı verdik. Arabalar bizim için çok farklı bir şey yani.
Evet.
Biz arabaları yani ne kazandıysak arabaya yatırdık yani. Tesisat olsun, bilmem ne olsun, body kit olsun, coilover olsun yani dip basık yaptık yani biz de çok zamanlı çok şeyler gördük. Ben de oğlum bakıyorum bu işleri çok seviyor, çok heve-, çok heves ediyor. Ben diyorum devam etsin yani. Ben hiçbir şekilde onu kırmak istemiyorum. Elimden geldiği kadar onu kırmamak için her şeyini yapmaya çalışıyorum yani ben.
Valla çok güzel. Ben e, biliyorum. Biz bundan on beş yirmi önce bu kadar çok modifiye parçaları yoktu.
Yoktu.
Ben de biliyorum. Bir Pioneer teyip vardı. İşte bir bas vardı.
Pioneer'ı vardı, seksen beşlerimizlerimiz vardı.
seksen beş. Yani çok detay yoktu. Böyle body kitler falan çok e, Tofaşlarda çok ekstraydı yani. Onları böyle gördüğümüz zaman şaşırırdık.
Ekstraydı. Şaşırırdık.
E, bu, sizde oradan gelen bir e, tutku, hevesiniz vardı.
Bir hevesimiz oradan, aynen, aynen.
E, valla çok güzel baba oğlun olması zaten çok enteresan. Ama birlikte fuarlara gitmeniz de ayrı bir.
Ya biz işte kıramıyorum, orada fuar var diyor, baba diyor gidelim mi? Gidelim tabii diyorum, ne demek onu ben kırmak istemiyorum. Gidiyoruz oradaki insanlara getiriyor babam, Yiğit benim yanıma. Baba diyor ya diyor, arkadaşlar diyor ki ya bu arkadaş kim? Babam diyor, inanmıyor kimse bana babası olduğumu.
Çünkü aynen aynen.
Abisi gibi duruyorum diyorlar. Herkes diyor abim mi bu diyor senin. Yok diyorum babasıyım diyorum. Hala inanmıyor millet yani bize.
Kimse inanmaz çünkü gerçekten öyle çünkü.
Yani oğlum kötü yollarda değil yani benim. Oğlum araba sevdası. Araba peşinde koşuyor.
Harika.
Kötü bir yolda değil yani.
Zaten modifiyenin amacı da bu değil mi? Aslında buradaki son zamanlarda yaşanan, biz tabii ki emniyete saygı duyuyoruz.
Biz saygı duyuyoruz herkese.
Hepimiz saygı duyuyoruz. Biraz da onlardan saygı bekliyoruz. Ya muhtemelen bu çözülecektir. Onlar da yasaları uyguluyor. Onlara da saygı duyuyoruz tabii ki.
Ya onlara da saygı duymak zorundayız.
Tabii zorundayız.
Biz onların da belli bir görevleri var. Görevini yapmak zorundadır bu arkadaşlarımız.
Görevleri var, göründeler tabii ki. Ama bu yasayla değişebilecek bir şey.
Ama bu yasayla değişecek yani. Ki inşallah değişecek bu olaylar yani.
Umarım değişir. Ama ne güzel işte baba oğul bunu gayet destekleyerek ve bunu birlikte yaparak e, bir sinerji yaratıyorsunuz. Buradan da zaten bunu aslında bir nebze de insanlara e, lanse edebiliyorsak ne mutlu bize.
Aynen.
Birlikte baba oğul, baba, oğlu güzel bir şekilde modifiyeyi e, yapmaya çalışıyor. Babası da buna destek veriyor. Kötü yolda değil, herhangi bir ekstra bir şey yapmıyorlar.
Destek veriyoruz.
Ya bu çok güzel bir duygu olması gerek. Hem sizin için de öyle. Çocuğunuz ne güzel bununla ilgili, arabayla ilgileniyor. Araba ilgilenmek tabii biz araba aşkı olan insanlarız ama Yani bu bir aslında hobi.
Hobi. Bizim için bir hobi yani tabii.
Yani öyle bak, biz için bir hobi.
Bizim, bizler için bu araç bir hobi yani.
Çünkü bundan bir gelir elde edilmiyor. Bu arabanın basmanın bize bir geliri, bir kaydı cebimizden çıkar.
Gelir yok, cebimizden çıkan para var yani. Bu işlerde biz cebimizden çıkan para var.
Aynen öyle.
Şu an biz bu arabayı bir nereden baksan yetmiş seksen bin lira harcadık yani. Bu hale getirmek için yani yetmiş seksen bin lira.
Yet, ah, bunu özellikle söyleyeceğim. yetmiş seksen bin lira harcandı arkadaşlar bu araca. Yani öyle dışarıdan göründüğü gibi değil her şey. Gerçekten sadece şu araca yetmiş seksen bin harcandığını Cüneyt yanımda söylüyor. Gerçekten şaşırtıcı. Ee, sana döneyim Yiğit.
Evet abi.
Sen e, arabanla alakalı daha neler söylemek istersin? Ben iç dizaynını da gördüm. Yanda kolonlar molonlar çok güzel olmuş yani kapılarda falan.
Aynen abi. Şimdi e, Vizyoner Garaj'a ön direk yaptırdık aracımıza. on üç santim koydum. Bir takım da Dom Twitter koydum. Son kapılara bir takım bir takım e, yirmi santim taktım. Yani ikişer ikişer.
Evet.
Ondan sonra bagaja da normalde benim bagaj kapağımda vardı zaten iki takım. İki takım daha taktım.
İki takım daha taktım.
Dört takım oldu.
İyice yüksek ses çıksın diye.
Aynen abi.
Çok güzel olmuş. Vallahi araban e, gerçekten her haliyle çok güzel olmuş. Zaten dediğim gibi ben e, burada hem de dediğim gibi bir mesaj vermişim. Bu arabayı görmek insanların hiçbir şekilde rahatsızlık vermiyor. Ben bu arabayı yolda da görsem bana bir rahatsızlık vermiyor.
Normal stabil bir araba yani. Kimsenin göz zevkini bozacak, kimsenin yani zarar vereceğimiz bir şey değil yani bu.
Teknik olarak da bir sıkıntısı olan yok.
Bir sıkıntısı bir yok. Yani çok abartılı bir arabamız da yok yani.
Yani
Bizlere sade, şık, güzel görünsün yetiyor yani bizlere.
aynen öyle. Zaten amaç bu değil mi? Yani bugün konu bu olduğu için e, Cüneyt bundan bahsediyorum. Yani son zamanlarda bu modifiye ile alakalı biraz sıkıntılar olduğu için bu konu özellikle bahsediyorum. Arabanın gerçekten senin dediğim gibi yani dışarıdan normal stok bir araç tabii ki farkı var ama ama yani e, böyle dediğimiz gibi çok yüksek değil, çok alçak değil, e, çok inanılmaz seviyede değil.
Tamam. Her şeyi ayarında verdik biz yani. Ne fazlası, ne abartılısı, ne şey.
Her şey.
Her şeyin ortasında yaptık biz arabamızı yani.
Aynen öyle.
Kesinlikle hani insanlar baksa aa desin ki ya çok şık bir araba desin. Aa lan ne kadar kötü araba demesin bize yani. Çok abartmış demesinler yani.
Aynen öyle. Buna bir emek veriliyor. Zaten e, modifiye, modifiyeci arkadaşlar zaten arabaları normalde böyle yere sürüp gezmiyorlar. Normalde de yani air kullanan arkadaşlarımız da var bizim.
Var var. Airci arkadaşlarımız da var.
Onlara saygı duyuyoruz. Onlar da böyle yoldayız da böyle çok, bunlar yavaş giden insanlar. Air kullanan adam böyle hız yapmaz zaten.
Aynen. Hız yapamaz zaten.
Yani modifiye,
Çünkü onun bir şeyi var. Maksimum hız seviyesi var.
aynen öyle.
Gerek yok yani. Biz bunlara yani dünyanın air'in için para veriyoruz. Coilover için para veriyoruz. Her şey için para veriyoruz. Helal basık için para veriyoruz. Pres yaptırıyoruz. Bir emek harcıyoruz yani.
Kesinlikle öyle. Yani bu ama arabaya bir emek veriliyor ve bu arabaya gerçekten ben söylüyorum yani hız bu modifiye camiasında e, yani tabii ki aradan çıkabilir ama yüzde doksan beşi benim gördüğüm yani yolda hız yapmayan, e, trafik kurallarına genelde uyan insanlar. E, genelde bu bununla zevk alan, hobisi olan insanlar bunlar. Yani saatlerini bunlarca, bunlarla harcayan.
İnanın başka işi gücü olmayan insanlar. Yani kendi işine gidip gelir. Bir de bir arabası var yanı.
Evet. Bir arabası vardır. Arabasını sevdalıdır yani.
Arabasıyla sevdalıdır. Yani amaç budur. Ee, ben bu konuda gerçekten e, sizin araba gibi birçok arabayı desteklenmesi ve modifiyenin bu konuda e, daha çok desteklenmesi yönündeyim. Sen ne demek istersin son bunda alakalı Yiğit? Senden bir fikir alalım.
Aa valla araba sevdalıysan, yani arabayı seviyorsan, ediyorsan, ben mesela bir av- arabayı kirli göreyim böyle, içim rahat etmez.
Etmez değil mi?
Etmez abi. Gece uyanırım böyle, bakarım arabayı böyle, balkonda otururum ederim. Sonra gece yatarım, ya aklıma bir şey gelir böyle. Giderim bir daha bakarım arabaya, düşünürüm <laughs> ederim. Ondan sonra ben arabamı bir hafta mesela siliyorum. Bir hafta sonra yıkıyorum mesela.
Değil mi?
Aynen. Bir yıkıyorum bir siliyorum.
Ya bir yıkıyorsun bir şey.
Bir yıkıyorum bir siliyorum.
Zaten yani ben kimi tanıdıysam modifiyede arabası her zaman çiçek gibi tertemiz.
Evet abi.
E, fuarlarda görüyoruz, çok güzel. E, bizim buna katkımız olduysa ne mutlu. Ama böyle arabaların bence desteklenmeli. Benim fikrim de bu yönde. Cüneyt, sen son olarak ne demek istersin?
Biz ilk başta çok teşekkür ediyoruz. Bizim için çekim yaptınız. Biz geldik buralara. Bizimle çok iyi ilgilendiniz. Bu aracımızda emeğe geçen Ersin abimiz, Osman, Vizyoner Garaj, Eren Dede. Bunlara hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve oğluma da teşekkür ediyorum. Arabasına saygısı var, sevgisi var. O kadar benim söyleyeceklerim yani.
Ee, ben de Sancaktepe'de oturuyorum. Ee, Bayrampaşa'dan e, iki güzel insan e, buraya benim yanıma geldiler. Öncelikle e, dostlukları için, e, arkadaşlıkları için ve böyle bir araba için ikinize teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz abi.
Çok güzel bir arabanız var. Ee, ben çok memnun oldum. Hem de tanışmış olduk. Ben zaten buradaki dikkat ettiğim önemli olan dediğim gibi modifiyede burada bir dostluk.
Dostluk olması lazım.
Dostluk olması lazım. Ben çok memnun oldum. Ee, çok teşekkür ederim. Elinizi sıkmak istiyorum.
Abi ben son olarak bir şey söyleyeceğim.
İkinize de. Tabii tabii.
Arabalar gelir geçici ama dostlar kalıcıdır abi.
Kesinlikle. Bu lafı e, arkadaşlar e, bir yere not edin. Ben de not edeceğim. Burada her zaman dostluk bakidir. Arabalar gelip geçicidir.
Aynen.
Evet abi.
Önemli buradaki ben modifiye tanı, modifiyeciliği tanıdığımdan beri gerçekten neredeyse kötü hiçbir insana karşılaşmadım. Herkes birbirine destek oluyor. Umarım ülkemizde de bu durum gelişir.
İnşallah abi.
Ee, kendinize iyi bakın. Çok güzel bir videoydu. Ben arabayı çok beğendim.
Teşekkür ediyorum.
Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.